Merhaba yoldaşlar, bugün ekiple birlikte Palworld oynuyoruz. Bakalım bossları yakalayabilecek miyiz? Palworld'de daha da ilerleyip kuleleri fethedebilecek miyiz? Oradasın. Koyun lambalı olan kanka.
Ben o zaman oraya da koyamıyorum.
Bak, maymun ağaç kesiyor.
Aa, burada şey var.
Kedi taş topluyor.
O zaman bu tarafa koyabilirim.
Koyun da onları kasaya taşıyor. Kasa da yapman lazım ama.
Burada olmaz ki bana.
Hata yaptık.
Şurayı yapabilirsek.
Lambal bulmamız lazım.
Ama koyun birden fazla koysak daha iyi olabilir.
Ama olmuyor. Koyun abi.
Çünkü yavaş taşıyor reis.
Anladın? Hadi bakayım. Abicim o zaman ben yukarı yapıyorum evi. Yapacak bir şey yok. Sizden biraz uzakta olacağım.
<laughs>
Hatta ben şuraya yapacağım evi.
Bak bak. Kral ya kral. Maymun kral. Anladın?
Ama yapacak bir şey yok. Mecbur. Şuraya.
O Turkish kebap kebap.
Anladın? Espri fena.
Hadi Turkish kebap. Niye omlet var peki?
Müthiş espri.
Omlet niye var peki tavada? Ben kebap yapıyorum şu an. Tamam, giysi yaptık. Güzel oldu. Git şuradan ya.
Adamlar bildiğin trollemiş anasını satayım.
Repair'i de buraya koyalım.
Ben bu maymunu çalışırken görmedim.
Şuraya bakalım burada.
Niye?
Etrafta ağaç var mı?
Yok. <laughs>
Kanka o evinin alanı var ya mavi. Onun etrafında ağaç olması lazım. Benim üst tarafımdaki kim? Sen misin Alper?
Evet.
Anladım. Sandıktakini kullanıyor yani.
Kullanıyor tabii oğlum.
O zaman üstümü almama gerek yok. <laughs>
İş gibi yaparım.
Aynen. Oğlum bu maymun her şeyi yapıyor bu arada. Bayağı zeki bir hayvan ya.
Benim maymun çok gerizekalı kanka.
<laughs> Yanlış maymun yakalamışsın kanka sen.
<laughs> Ciddiyim.
Burada yapacağım kapıyı.
Aa, benim buraya penguen de koymam lazım.
Bir de tavan yapalım.
Bir tane de penguen koyalım da şey yapsın. Yıkasın. Sulasın, yıkasın diyorum. Ok falan var. Yay yapalım bari.
Üstünde ne var?
Yay yapalım ya.
Şimdi
Gel koyun.
yatak yapmak için odun lazım.
Bak ne güzel suluyor bak. Tarla sulama şekli.
Oğlum tarlayı falan sen nasıl yaptın? Ne ara yaptın? Ben niye bu kadar arkadan geliyorum? Şu an kendimi Türkiye gibi hissediyorum.
Kanka sen rezilsin. Tombat'a geldim ben. Tombat neydi lan?
O tek attı oğlum.
11 level bir tane Pikachu. Tek atıyor zaten.
O zaman hiç saldırmıyorum.
Gidiyorum eve.
Şöyle gideyim de orada ışınlanma şeyi var.
Eve dönen bari de Tom ben bizim evin önünde
Şunu kuleye doğru gidip onu açalım bari ya. Kiremisi de yakalayayım bari ya.
çok güzel. Yemek.
Bundan yakalamadım hiç. Vur bakayım nasıl vuruyorsun.
Bunları topla.
Tamam, geri gel. Topun boşa gitti. Allah seni kahretmeye ya. Nereye gitti o top? Top gitti ya. Topu dojladı yaratık. Yaratık diyorum pollara.
O şeylerden nasıl bulacağız ya yuvarlak toplardan?
Aynen. Base upgrade verelim.
Yapıyorsun kanka onları.
Nereden yapılıyor?
Workbench'ten.
Tamam, çıkartalım şunu. Tamam.
Nereden?
Bench bench.
Aa evet yapılıyor.
Mavi taşlardan istiyor ama yapabilmeni.
Şunu yapalım.
Nightwing de saldırdı. Şey de. Aa!
Durdum sanırım.
Yok yok.
Aha bu kaç level? 2 level. 2 levelse tokatlar.
Tarayın oğlum.
Ya lanet olsun ya.
Değil. Mega ile 2 level şeyi yakaladım yanlışlıkla. Megadaymış şu.
Allah seni.
Yanlış bak. Ah.
%19'la hadi ya. Ne diyorsun? Öl artık be.
Yakalayamadım. Falan.
Bu ne? Aa, kirpi buldum. Gel bakayım buraya, seni de alalım ya. Yes be yes. Mermi.
Bir box üretmemiz lazım. Strawball pad üretmemiz lazım. 3 tane.
Üstüm dolu diye büyük ihtimal şeye gitti. Base'ime gitti. Base'den bakacağım şimdi.
Bunları aldık yapalım.
Şununla bir dönelim eve.
Dolanmakla uğraşmayalım.
Bak yine kapı <laughs> sesi geldi.
<laughs> Ben açtım kapattım. Chest yapalım bir tane.
Evet beyler, ne yaptık? İyisiniz, hoşsunuz. Mission. Sen daha geliştirdik bakalım. Yes be yes. Ben 7 level olduğum için bunun leveli de 7'ye düşüyor. Normalde 10 level. Bak ne buldum Furkan. Ne yakaladım daha doğrusu. Neredesin üstad?
Kanka ben bir yerlerde boş ver.
Aa, Pikachu buldum. Pikachu buldum. Sen gel de öldürürsün bunu ya, dur. Kaçma. Kaçma. Pikachu.
Tamam
Oo.
Geldin geldin. Bir şey yok gençler, sizden birini. Bu ne, Squirtle buldum bir de.
Arkadan kaçarken B, C. Burayı bir yok edelim.
Aslında bunlara isim de koyabilsek çok güzel olurdu. Ha bak şey de var. Pikachu da var. Onu da göstereyim. Bak Pikachu.
Bedava oynayabiliyorsun. 85 liraya yani Game Pass varsa.
Pikachu'nun kuzeni kanka bu. Dur. Heh aynen.
Ben kaç levelim lan? 5 levelim daha.
Vur bir daha. Tamam şimdi at bakayım.
Attım. %34.
Abi sen ne işin var burada?
Gelmeyebilir.
Ben seni daha yeni çağırmadım ya.
Gelmedi, bir daha at. At bir daha. Helalsin.
Allah Allah.
Nightwing hadi.
Çağırdım geri.
Geliyor bu sefer, geliyor.
Geldi.
Oy.
Ne geliyor lan?
Dolar raid dedi bende. Niye raid dedi?
Kanka gücü düşüyor levelin düşük diye. Fırlat bakayım.
Ha. Dur bir dakika, şunları da alayım.
Fırlat, vs atabiliyoruz mu sana? <laughs> At bakayım. Oy.
Oğlum o ne lan, birileri geliyor.
Çiftleşsin. Nereden?
Gelenlere bak, gelenlere bak, arkanda arkanda.
Nereden? Aa dur dur, bunları da yakalayalım dur. Köstebek bunlar. Aa bende top yok lan, top alıp geliyorum kanka. Neredesin lan? Lan vuramıyorum. Heh. Öldürme, bekle.
Kanka öldüremiyorum. Bende şu an hiçbir şey yok.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Ben bunu yakaladım. Bunu...
Koyun var mı? Koyun. Beni acilen ırgat
Hehe. Top atabileceğim mi? Bunun canını indireyim.
bir alta yaramıyor.
At top.
Kombat ağzıma vurur.
Yok, topum yok şu an.
Ya.
Dur dur bir dakika.
Hadi kanka.
Bir kapatayım ben en iyisi.
Dojlamaktan helak oldum, at artık.
Yamultacaklar beni.
Yok ki topum oğlum. Hemen yapıp gelin, bekle hemen yapayım.
Tamam dur, ben vereyim sana. Dur dur, ben vereyim sana, dur.
Lan.
Var var. Al yerden.
Ne yapıyorsunuz lan?
At bakayım.
Ne yapıyorsunuz
<laughs>
Aa boşa gitti.
Furkan?
Ya bu çocuk salak ya.
Bu arada
Yakalasın diye top verdim, gitti boşa attı topu.
ben bu hayvanları nasıl doyuracağım? Hepsi açmış.
Kanka feedbox var.
Aynen onu yapıyorsun. Onun içine yemek koyuyorsun, ondan yiyorlar.
Aynen öyle.
Yo dolu şu an, yemek de vardı en son. Var.
Bu ne lan?
Yer oradan.
Köylü mü?
35 saniye ve 4 kişi yapıyoruz şu an çiftliği. Çiftliği 4 kişi yapıyoruz. 30 saniye sürüyor. 5 kişi hatta benle beraber.
Burası benim köyüm. Buraya yakışır.
Kanka çiftlik yaptım. Nasıl kaçıyorsun ya? Falan.
Bugün kafi.
He?
Teknoloji. Bir dakika. Bunu açtık.
Ağzına vurdum.
Aa, şunu yapmam lazım. Paraşüt işe yarar uçarken.
Aa bu ne lan? Aa Ice gelmiş. Ice gelmiş. Onu nereye atabiliriz? Şöyle yapabiliriz.
5 tane az ya. Ne istiyor bu? Odun istiyor.
Bunu aşağı atarız. Atamıyoruz.
Lan ok yapacaktık bak geldi ya.
Bunları yapalım. Bu kalsın, bu dursun. Bu da dursun. Bunları geç. Neydi? Bunu yapalım. Work
O iş yaptıkça sol yukarıda gösteriyor. Cebimdeki pallar level atlıyor. Benimle birlikte tabii ki.
tipi.
Ha, yün veriyor bunlar. Okey.
Tamam.
Cloud istiyor. Ha. Ben Cloud'u o yüzden yapmıştım ya.
Bu ne?
Şurayı hızlıca bitirelim de.
Eggman.
Farklı olanlara tabii.
Aynen. Aynen. Vur lan. Lan stamina bitti ya.
Helal lan penguen.
Tamam yeter. Vurdum vurdum vurdum. Pal yok anasını satayım. Top yok. Craftladım. Ama basılı tutup craftlamayı unuttum. Seçtim sadece.
Lan yemek yok mu burada? Food diyor. Yemeğin var senin. Ya da şuraya ışınlanıp buradan yukarı doğru gideyim ben. Orada farklı bir habitat var çünkü. Fast travel dedik. Buraya geldik.
Koyabilsem. Buna değil buna. Bunu da atalım eve. Tamam bu da evde. Bu wrench'i de buraya yapsak nasıl olur? Buraya olmuyor. Buraya yapalım.
Evet, ne yaptınız beyler?
Burada olmuyor. Burada olmuyor.
Ve bayanlar. Gel bakayım senin de bir...
Login site yapayım ya.
Hayır, vurma bana. Hadi kirpi. Hayır.
Bunlar burada devam mı edecekler ya?
Helal lan sana.
Kaçtı?
Salakta kal. Bir daha.
Kaç tane taş lazım? 20 tane. Defne alıp bir
Hadi oğlum.
tane yakalasam mı ya? Bak bak.
İşte bu be. Herhalde ya. Aha, raid yedim.
Raid ne lan? Ha şey.
Yaratıklar gelecek.
Kesmiş Ya, şey, evindeki yaratıklar çatır çutur indiriyor zaten onları.
Nerede görmüyorum hiçbiri. Ha, kurt murt geliyor.
Benim evde 6 tane yaratık var. Ağzına etti milletin.
Kurt falan geliyor. Aa, okum yok ya.
He, ortalığı dağıttı yemin ediyorum. Herkes topladı.
Vallahi benimkiler de parçalıyor.
He. Zaten canları da doluyor bir gecede. Bir gece yatınca direkt canlar doluyor. Bunlar adam benimkilerin canları.
Oy.
Şunu çıkart abi. Şu lanet fili çıkart. Onun yerine şunu koy.
Kedi hızını alamadı.
Oğlum geri atma beni artık. Şuna bir vurayım ya. Ya sabır ya. Oğlum görsel şölen yemin ediyorum var ya.
Buraya gelebileceğim mi lan? Heh. Geldiler vallahi.
Ama ben oğlum ben XP çok az aldım lan.
Ortam fena ya.
Ben şimdi şey yapalım.
Çocuklar çalışıyor. Yumurta.
Evet, yumurta bende birkaç tane yumurta var da onları da bir şeye ekleyeyim ben ya.
Domuz.
Yumurta şeyine.
Kaç level bu acaba? 6. Bunu atsam sana fazla mı gelir?
Neyle?
Geri gel. Bak dodge'ladım. Bendeki yaratık ya. Öldürmem inş. Bir tane kıçına vuracağım. Ya nasıl? Heh.
5 kaldı oldu. Şunu da 6 level.
47 ile alırım ya herhalde.
Var. 36 tane oru yanlışlıkla geri alma.
Aldım gibi. Aldım. Sonbahar gibi la bura güzel. Burada sandık var. Gel bakalım. 9 dakikası var. Tamam bakalım içinden ne çıkacak merak ettim. Ha, bir yatak daha yapmak lazım. Hatta bir tane daha yapayım da garanti olsun.
Odun kimse
Maymun.
bir tane kedi lazım bana. Nerede artık?
Pollar içerisinde öncelikle eve koyduğumuz pollarda şu sağ tarafta bakın el işareti, tohum işareti, maden işareti. Kedi mesela hem tohum ekebiliyormuş hem maden taş toplayabiliyor. Maymun mesela bunda ne var? Hem tohum hem odun kesebiliyor, hem el işi yapabiliyor, hem yerdeki eşyaları sandıklara taşıyor. Pole box'ı koyduğunuz yerin çevresinde, şu mavi işaret çevresinde gördüğünüz gibi bütün pollar çalışıyor. Hepsinin yapabildiği kendine özel yetenekleri var. Mesela tilki yemek pişirebiliyor. Burada tohum serpiyor bu Lifmunk. Burada penguen suluyor tarlayı. Tombat şey kesiyor, taş kesiyor. Burada geyik var, ağaç topluyor. Bu arkadaş el işi yapıyor. Etraftaki şeyleri vesaire topluyor. Bunları da polbox'a gelip polun üzerine getirip mouse'u ne yaptığını görebiliyorsunuz. Mesela burada baykuş var. Bu da tohum ekebiliyormuş. Burada depresso var. Maden toplayabiliyor. Yanındaki 1, 2 işaretle 2 ise çok daha iyi yapabiliyor. 1 ise biraz daha yavaş kötü yapıyor. Kötü elverişli anlamına geliyor. Buradan takip edebiliyoruz onları da. Çok güzel içerik olmuş gerçekten. Bütün hayvanlar çalışıyor. Tabii hepsine birer yatak yapmanız gerekiyor. Yoruldukça yatıyorlar. Streslenmesinler, iş yapabilsinler diye. Burada da yumurtalar var. Dışarıdan bulduğunuz yumurtaları buraya koyuyorsunuz kuluçkaya. Kuluçka bittikten sonra bunu örnek mesela çatlatalım. İçinden pol çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi Arsox doğdu. Buraya yeni bir mesela buradan yeni bir yumurta koyalım kuluçkaya. Diğer yumurtayı da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Selaray çıktı bundan da. Aynı şekilde bir tane daha yumurta koyalım buraya. Kuluçkaya yatırdık. 10 dakika sonra bu, 10 dakika sonra da diğerini açacağız. Bakalım onlardan ne çıkacak. Sağ tarafta Mustafa arkadaşımız var. Ön tarafta Furkan. Yukarıda da Alper var. Belki sonra sayımız artar. Önce kendimizi geliştirip, çevreyi geliştirip daha sonra bosslarla kapışacağız. Bossları elde etmeye çalışacağız. Böyle değişik pollar yakalayacağız. Benim elimde bir boss var. Bu benim boss'um. İlk yakaladığım boss. Diğer arkadaşlar için de yakalayacağız boss'ları. Kulelere gireceğiz. Zindanlara gireceğiz. Hepsini temizleyeceğiz. Polları yakalayacağız. O zaman devam. Yumurtadan bir yaratık çıktı, anlatamam. Koç gibi boynuzları var. Alevli ama yanıyor. Yemek falan pişiriyor. Manyak bir şey. Yumurta buluyorsun ya etrafta. Kuluçkaya yatırıyorsun, sonra yumurta çatlıyor. Onun içinden çıktı.
Allah Allah, öyle bir şey mi varmış?
Oho. <laughs> Burada sauna var. Etrafta yumurta buluyorsun kanka. Onları kuluçkaya yatırıyorsun. O benim evi aydınlatıyor yeni bulduğum yaratık. Yakala. Yakala yakala, geliyor geliyor geliyor. At lan lan patlayacak, at.
Ananı sikeyim.
Heh.
Attım.
Yakaladın mı acaba?
3 tane topum çöpe gitti ya. İnşallah yakalarım çünkü yakaladım.
Yakaladın yakaladın.
Çünkü topum kalmadı. 3 tanesi çöpe gitti. Dojladı pezevenk.
Bak bak ne göstereceğim sana bak. Bana bak. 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 <laughs> Tanıdın mı?
Başlangıçtaki.
<laughs>
Tek pompalı onda gördüm çünkü onu.
Bana yardımcı oluyor sağ olsun.
İnsanları yakalayabiliyor muyuz lan acaba?
Evet. Ben ne anlatıyorum bir saattir? Dur bakayım. Tokko tokko. Çok bir özelliği yokmuş da.
Tamam, Toko Toko'yu da kazandım. Bir köyde yapmam ya.
İnsan olsun yanımda ya. Bu güçlü, bu da güçlü. Hangisini alsam? Bu da güçlü, bu da güçlü ya.
Neden? Teknolojide.
Oy, crossbow gelmiş. Ha tamam, Polgear Workbench tamam. Kurt, ben söyleyeyim sana.
Domuz.
Domuz, domuz, kurt,
Kurda binebiliyoruz mu?
lama.
Bu benim aldığım kurda.
Evet evet. Domuz, kurt, lama.
Allah Allah.
Şey o boss. Benim yakaladığım ilk boss. Bunlara binebiliyorsun.
Öyle.
5 cloth lazım. Hayır lan, şey yapman lazım önce.
Aa. Toggle yazıyor.
Aynen. Önce ona eğer yapacaksın eğer.